Merhaba arkadaşlar, Hurda Piyasasına tekrardan hoş geldiniz. Hurdam Ne Kadar Tutar serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün elimizde herkesin merak ettiği video var. Hurda buzdolabım kaç para tutar? Şu an bir tane No Frost çift kapılı buzdolabı aldık. Bu buzdolabı alttan soğutmalı, yani soğutucu kısmı altta, üst tarafta da normal kullanım için yapılmış. Motoru var. Toplam ağırlığı 50 kilo civarı. Biz bunu 150 TL para verdik. Şimdi hesaplayacağız. Bugün videoda bana yardımcı olacak arkadaşlar Celil. Onu da gösterebilirsem. Celil bir poz ver yavrum. Kafan gözükmüyor.
Allah Allah.
Ha, şöyle biraz şu yüzüne geçersen kamerası değişik. Evet, onu da gördüğünüz sağ tarafımda. Videoya başlamadan önce videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Celil başlayalım. Önce ne yapacağız?
Bir plastikler.
Evet. Bu arada arkadaşlar katıl özel videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Kanalımıza katıl butonuyla abone olup destek verebilirsiniz.
Bunlar rezidans.
Çıkmıyor mu?
Rezidans yok.
Rezidans, evet. Alüminyum değil, içi demir. Sen kutunu getirdin mi?
Ha?
Kutunu.
Şey yap. Şöyle elimi şeydim de iyi görünsün.
Tamam. Çekiyorum şu an.
Hazırlan.
Plastikleri göndereceğiz. Bunlar kırılmaması lazım ki küçük parçacık olmasın, değil mi?
Aynen.
Gönder gitsin. Zaten kilosu belli. Normalde bir tane buzdolabını sökmek arkadaşlar ortalama 10 dakika falan sürer. Bizim videolarımızda aşağı yukarı 10 dakika sürüyor. Gerçek zamanlı bu arada.
Motorunu söktük. Evet, tahminleri alalım. Kaç kilo kazanırız bundan?
Vallahi
150 lira para verdik. 150 kurtarır mı ya? Bu arada ben malzemelerden çıkan kiloları yazacağım videonun açıklama kısmına. Güncel fiyatları hesaplayabilirsiniz.
o yarısı yeter.
Bu arada Celil'le beraber yaklaşık 50 tane video çekme planlıyorum. Katılı özelde bunların hepsi aynı anda yayınlanacak arkadaşlar. 50 videoda her hafta en az bir tane video herkese açık yapacağız, paylaşacağım. Katılı abone olursanız da hepsini aynı anda izleyebilirsiniz. Maket bıçağıyla kesiyoruz.
Bu ilk videomuz. Şimdi kontrol ettik. Burası alüminyum değil, bakır değil. Şurası şey bakır. Şuraya kadar.
Şu alayım orayı.
Sonra ayırırız ya şeyleri. Dediğim gibi arkadaşlar 50 videoluk bir seri olarak Hurdam Ne Kadar Tutar serisi olacak. Haftalık bir tane video yapacağım. Ama 50'sini de aynı gün yayınlayacağım. Katıl özel. Haftalıkta bir tane video yayınlanmış olacak. Herkese açık. Daha hızlı izlemek isterseniz arkadaşlar diğer videolara katıla abone olabilirsiniz. Hurda piyasası olarak.
Burada köpüklerin geri dönüşümü var ama kilo olarak az geldiği için biz onları geri dönüşüme göndermiyoruz. Temizliyoruz arkadaşlar. Açıldıktan sonra buzdolabı bu şekilde oldu. Karton kutu gibi. Plastikten ayırıyoruz. Şu alttaki kaplama kısmı, bunlar alüminyum arkadaşlar. Onu daha sonra temizleyeceğiz. Çok ağır gelmez. Toplamda şu 200-300 gram civarı gelir. Buzdolabından çıkan toplam plastik miktarı arkadaşlar 7 kilo. Ben bunları videonun açıklama kısmına yazacağım. Kaç kilo çıkmış, kaç kilo demiri çıkmış diye. Toplam ağırlık 50 kilo ama. Normalde 20 kilo falan çöpü çıkar aşağı yukarı. 20 kilo çıkmasa da 20 kilo falan sayılır arkadaşlar çöpü.
Bunlar da
Yok, tartmaya gerek yok. Ağırlığı belli ya.
bu altı olur mu çok?
Arkası çöp tabii, evet. Şu alt kısmı komple çöp. Şu yanları celli ayırıyor. Bunlar demir komple. Buradaki demirleri temizleyeceğiz. Gerisini çöpe atacağız. Şimdi arkadaşlar çöpleri ayırdık. O köpükler çöp. Onları çöpe atacağız. Bize buradan kalan malzeme, yani değerli olarak bir tek motoru var. Motorunda alüminyum değilse arkadaşlar içinde bakır çıkacak. Bunları da diğer videolarda bunun sökmesini göstereceğim, buzdolabı motoru nasıl sökülür diye. Bir tek motoru kaldı mı? Başka bir şey yok.
Öyle başka bir şey yok.
Motoru tartalım bakalım kaç kilo kalmış. Biraz üzerine bassana kantarın. He.
10 kilo.
Motor 10 kilo tam. Demir de var. 10 kilo işte ya. Altta demiri var. Çok fazla kablo falan çıkmadı. Yani kayda değer bir şey yok. Malzeme bu. Hepsi görünüyor zaten. Çöpü çıktı arkadaşlar. Çöpü 20 kilo civarı. 20 çöp, 10 kilo da motor 30 kilo. 20 kilo da demiri var değil mi aşağı yukarı? 20 kilo da demiri. Demirin şu an kilosu 4 lira civarı. 20 kilodan ne yapar? 80 TL yapar. Motor da 10 kilo demiştik. Motoru da şimdi kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bunun seri numarası var üzerinde. Eğer alüminyum değilse kilosu ortalama 10 lira. 100 lira yapar. 10 kiloydu zaten. 80 de burası mı? 80, 180. 180 lira tutuyor. Biz 150 lira para verdik. Kurtarır mı kurtarmaz mı? Bu sizin takdiriniz. Bunda alüminyum vesaire yok. Olay bu. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. İyi videolar dedim. Hayırlı işler.